Allah'a karşı olan mesuliyetini düşün. Ona karşı olan sorumluluğunu düşün. Sonra bu haklar ehem mühim sırasına göre aşağı doğru devam eder. Sen yerde biten bir çiçeğe karşı dahi sorumlusun. Müslümansan özürsüz sebepsiz o çiçeğe basamazsın. O canlıdır, hürmete layıktır. O Allah'ı zikrediyor, Allah'ı şükrediyor. Keyfe keder onu yerden koparamazsın. Bir sorumluluğun var. Bir çiçeğe, bir ota, ağaçtaki bir dala, bir yaprağa sorumlusun. Ama bunlar dedim ya, en mühim sırası. İman yetmiş küsür şubedir buyuruyor Cenab-ı Peygamber. İmanın yetmiş küsür şubesi var. Bir rivayette yetmiş üç, yetmiş beş diyen rivayetler var. Muhtelif. O yüzden küsürlü diyoruz. Yani yetmiş küsür şube. Bunun birinci şubesi ihlasla, samimiyetle, manasını tefekkür ederek, içini doldurarak La ilahe illallah kelimesini söylemendir. Yani Allah'tan başka ibadete layık, muhabbete layık, hürmete layık bir varlık yok. Bunu anlaman. İmanın birinci şubesi bu. Allah'a karşı sorumluluk. yetmiş küsürüncü şubesi yol üstünde insanlara eza veren, cefa veren engelleri yol üstünden kaldırmak. Bir küçük çivi, bir küçücük cam kırığı. Misal düşün, bu çivi buradan geçen bir arabanın tekerine batabilir. Onun şoförü zahmete girebilir, zorda kalabilir. Acil yetişmesi gereken bir yer vardır belki. Yetişemeyebilir tekeri patlarsa. Öyleyse ben bu çiviyi alayım, kimseye bu zarar vermesin. Bir küçücük cam parçası. Yani burada bir çocuk belki yan ayak oynayabilir. Çocuktur, kapının önünde dolaşabilir. Bu cam onun ayağına batar, bir yerini keser, mikrop kapar. Kimseye zarar vermesin, ben bu cam parçasını buradan alayım. Kimsenin ulaşmayacağı bir yere atayım yani. İnsanlara engel olabilecek, zarar verebilecek şeyleri ortadan kaldırmak. İşte bu da adeta toplumsal hayatı düzenliyor. İnsanlığın birbirine karşı olan mesuliyeti, sorumluluğu, yükümlülüğü. İmanın yetmiş küsürüncü şubesi. Bunlar tabii çok farklı yorumlanabilir ayrı. Ama işte bu sıralama en mühim sırası. Sen şimdi burada sonlarda olan bir şeyi yerini değiştirip başlara alırsan dini tahrif etmeye çalışmış olursun. Dini bozmaya çalışmış olursun. Bugünümüzde çokça yapılıyor. Belki kasıt yok ama bilgisizlik mazeret değil dostlar. Bilgi çağındayız. Ve bilgiye hiç bu kadar kolay ulaşılan bir zaman gelmemiş geçmişte. Bilgiye de çok kolay ulaşabiliyoruz. Bu yüzden bilmemek mazeret değil. Bilmediğimizden yapıyoruz ama bunu mazeret olarak ortaya koyamayız. Öğrenmekle yükümlüyüz. İlelleh minel mehd buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Beşikten mezara kadar. Öğrencisiniz, öğrenmelisiniz, öğrenmeliyiz.